Alkol kullanıyor musunuz? Hayır. Sigara kullanıyor musunuz? Hayır. Kumar oynuyor musunuz? Hayır. Peki kötü bir alışkanlığımız var mı? Var. Nedir peki? <laughs> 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 Sümer hesap kasınca normal hesabım 90 gün banyor diye duydum. Kanka bu benim normal hesabım zaten. <laughs> adam ya adam ya geldi adam Vallahi geldi adam söylemiyorsa He? İşte o sevmiyordur İşte başkası vardır Yok işte o yapıyordur Ben sana tek bir şey diyeceğim Ben sana falan. tek bir şey diyeceğim ha. o zaman etrafındakilerin sesini değil de kalbinin sesini dinle. Aşkın var bende Aşkın mekan kurmamış Yanan gönlümde Beni terk edip gittin halde Sana intizara Kıyamıyorum Yıllar dönmülen bana, bana para ver Bununla tiktok çekeceğim Bununla Bununla çekeceğim tiktok Ben burada böyle ceketimi atacağım böyle. En iyisini bile yanıma çırak almışlığım var benim. Sessizliğime aldanıp üstüme gelmeyin. Hepinizi bozarım. Bu kime? O ne? Şükrü'ye <laughs> <yürü, Gülüyor> <ya. suddenly. Gülüyor> <laughs> işte. geliyor. Aç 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 ses Arkası. Nerede adam birim? Ben bul. Şarkı. Oğlum çok iyi ok attın lan. koymuş gibi. Nereye gitti o kanka? B sayıda düştü. Aha. 46. B sayıda düştü. Nasıl güzel sayıda düştü. Çok ciddiyim. Bayağı iyiydi. Lan <laughs> nasıl attın? Bu yarının Kameradan ejder gördüm. Mi? Ben de ejder <gülüyor> <ediyorum>. <gülüyor>